Engelliler kiralık ev bulmakta zorlanıyor. Bunlardan biri de Ayşe Hanım. Ayşe Hanım, neden kiralık ev bulmakta zorlanıyorsunuz?
Fiziksel engelimden dolayı tekerlekli sandalye kullandığım için bazı ev sahipleri de engelli olmamdan dolayı da vermiyorlar. Ayaklar yürümediği için, yürüyemediğimiz için evde yeterince bakamayacağımızı düşünüyorlar evine.
Engelliye ev verilmiyor.
Neden verilmiyor engelli ev?
Engelli olduğu için verilmiyor.
Ne demek yani engelli olduğu için?
Yani evin içinde tekerlekli sandalyeyle duvarları çizebiliriz. İşte kapıları çizebiliriz aracımızla diye ev vermek istemiyorlar.
Engelliye evlerini kiralamak istemeyen ev sahipleri işin sadece bir yönü. Ev sahibi engelliye ev kiralamak istese de engelli kendine uygun evi bulamıyor. Bulsa da maddi anlamda bunu karşılayamıyor.
Engelsiz ev yok. İnsanlar engellinin halinden anlamıyor ki. Bir kendilerini bizlerin yerine koysunlar. Bir akülü arabaya otursun, sokağa çıksınlar, bir ev arasınlar. Bakalım bulabiliyor mu?
Asansör olmuyor, rampa olmuyor, yüksek giriş basamak oluyor. Sandalyemle çıkamıyorum. En çok bunlardan zorlanıyoruz.
Eski evlerde asansör yok, rampa yok ya da yanında çıkabileceğim trabzon olmuyor ya da banyosu ona göre uygun olmuyor. Yeni evlerde de bizim bütçemizi çok aşıyor.
Peki ne yapmak gerekiyor?
Engellinin kullandığı her bina sağlıklı insanlar tarafından zaten rahatlıkla kullanılabiliyor. Mutlaka ve mutlaka erişilebilir binaların, akıllı binaların yapılmasına ruhsat verilmesi lazım. En azından bundan sonraki yapılacak olan inşaatların mutlaka ve mutlaka engelli bireylerin rahatlıkla giriş çıkışı, asansörleri mutlaka onlara göre en azından ortak bir noktanın bulunup yapılması lazım.